Evet arkadaşlar, hepsinde eşleri değiştirdik. Beyaz jumbo erkeğimizi tepeli dişinin yanına koyduk. Japones'in, ooo buna bak bak bak, dişiye bak, yem kusup veriyor aşağıda erkeğe. Erkek de bu sefer bunu beğenmedi herhalde. Ya var ya, yemin ediyorum hani kaçan kovalanır derler ya. Erkek o iki dişiye yapmadığı kalmadı. Kur, melodik hareketler. Bu sefer dişi buna geliyor. Bak dişi yem veriyor erkek. Erkek de tamam başladılar. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yakaladığımız muhabbet kuşumuz bayağı bir kızgın. Zaten onun videolarını atmıştım. Ee, aşırı bir kızgın olduğu için de bir dişi boşta bulamadığımız için Japones erkeğimizin yanına attığımız bu dişinin yanına muhabbet kuşumuzu alacağız. Japonesimizi başka bir kafese koyduk. Muhabbet kuşlarında ilk eşe atılmada nasıl bir gözlemleme yapacağız, onları da bir videoya çekelim. Erkeğimiz şu an tüyde ama aşırı bir kızgınlığı var. Dişimizin yanına atalım. Tepkiler nasıl olacak? Erkek neler yapacak bir görelim. Erkek aşırı derecede kızgın. Eğer baskınlık gösterirse dişiye büyük ihtimal çiftleşebilirler. Çiftleşirlerse de bu kuluçkada artık yan yana koyacağız. Şöyle daha yakın net çekebileceğim bir durum olabilirse. Şeyi çok ayrı kattık aslında kamerayı. Biraz ayarlama yapacağım.
Hem en azından tepkileri ölçmüş oluruz. Yani herhangi bir beklentim yok. Çok fazla yavru yumurta alabiliriz şeyinde değilim. Sadece erkeğimiz çok kızgın. Eğer ki dominantlığını gösterirse de kızgınlığını almış olur. Çiftleşmiş olur o da. Ee, bakalım olmadı bir aşağıdaki jumbo dişinin yanına atacağım. Bir de oradaki tepkileri görelim. Erkek bence dominantlığını gösterirse çiftleşme durumu olabilir. Fakat erkek çok fazla şu an bir üstünlük göstermiyor. Hareketler yapmıyor. Tepkiyi ölçüyor bence. Şimdi dominant olan muhabbet kuşlarında erkeklerde genellikle dişi ne kadar istemiyor tepkisi verse de erkek genellikle hareketleriyle dişiyi etkilemeye çalışır ve bunu gerçekten ısrarcı bir şekilde yapar. E, dişi de bir süre sonrasında çiftleşmeye ikna olur. Burada erkeğimiz ilk acemiliğidir büyük ihtimal. Çok kızgın olduğu halde çok fazla böyle bir e, çiftleşme hareketleri yapmıyor dişiye karşı. Çünkü dişi biraz tepki veriyor. Bu dişi de pek fazla hayır göremeyeceğiz. Beklenen günlerde olsa anlaşırlar. Sıkıntı olmaz, ondan eminim. Fakat benim gönlüm zaten bu tepeliyle Japones'in eş tutmasıydı. Burada e, muhabbet kuşumuzu hem gözlemleyelim dedik. Bakalım hareketlerine. Şu an mesela Japones erkeğimiz de e, ayrı bir kafeste ve çok fazla ötüyor. E, kur ötüşleri yapıyor. Bir de ayrıyetten bu D F Jumbo muhabbet kuşumuzun yanına atalım dişimizin. Oradaki tepkiyi de bir görelim. En son olmadı aşağıdaki e, muhabbet kuşumuz tek olan da o da e, yavru değildi bu arada. E, o da e, dişi büyük ihtimal. Onun yanına da atarız. Bir tepkilerini ölçelim. Ondan sonra tekrardan ayrı kafese koyacağım. Eğer ki biriyle çiftleşme durumu olmazsa. Olursa yan yana koyarım. Kuluçkalarında bir kuluçka alırız bunlardan bir yavru.
Birkaç dakika daha gözlemleyeceğim. Fakat dediğim gibi herhangi bir durum olmayacak gibi. Evet, buradaki jumbo erkeğimizi de ayırdık. Bu tünek de çok kötü bir şekilde <laughs> farklı durmuş. Onu bir düzeltebilirsek. Evet, şöyle düzeltelim. Dişi şu an yuvalıkta. Biraz tepkili, korktu. Şöyle bir dişiyi de çıkaralım, yanına koyalım. Dişiyle tepkisi ne olacak? Onu bir gözlemleyelim. Evet, burada tepkiler şey, büyük ihtimal çiftleşebilirler arkadaşlar bunlar. Hatta yani şu an dişinin bu kadar istekli olduğunu gördüm. Keşke Japonesi mi atsak diye bir an fikrim böyle bir değişti ama ayak atmalar başladı.
Evet arkadaşlar, hepsinde eşleri değiştirdik. Beyaz jumbo erkeğimizi tepeli dişinin yanına koyduk. Japones'in, ooo, buna Japones'e böyle tepkiler vermiyordu bu. Japones'im şu an içeride, e, dişimiz yuvalığın içinde. E, erkeği koyarken korktu, içeriye girdi. Birazdan çıkar. Burada da bu kuşlarımız var. <laughs> Diğeri telin üstünde. Bu dişi bayağı bir buna şey yapıyor. Bakalım erkek neler yapacak. Oo. Ben bunu yanından ayırırım erkeği. Dişi çok tepki veriyor buna. Şuradaki erkek şey de çıkmadı. Şu dişiyi bir çıkaralım ya. Bir çık bakayım. Siz neler yapacaksınız? Çok cazgır bir dişi ya bu. Burada erkeğimiz telin üstünde şu an. Anlaşırlarsa e, beyazla Japones'i eş olarak tutarım, bekletirim. Erkeğimizi de bekletirim. Bu erkeğimiz de bayağı bir kızgınlığa geldiği zaman olmadı öyle eşe atarız. Bakalım, şu an benim için önemli olan Japoneslerin, e, Japones erkeğimizle Jumbo dişimizin tepkileri. Bunlar büyük ihtimal zaten ayırırım ben.
Bak bak bak, dişiye bak, yem kusup veriyor aşağıda erkeğe. Erkek de bu sefer bunu beğenmedi herhalde. Ya var ya, yemin ediyorum hani kaçan kovalanır derler ya. Erkek o iki dişiye yapmadığı kalmadı. Kur, melodik hareketler. Bu sefer dişi buna geliyor. Bak dişi yem veriyor erkek. Erkek de tamam başladılar. Bunlar birbirlerine bir yoldaş olsunlar. Güzel anlaştılar bunlar. Japonesler de bir dursun yan yana ama erkeği buradan ayıracağım. Bu dişiden korkulur yani, ne yapacağı da belli olmaz. Erkeğin yaralar falan. Bu süreci biz en iyisi erkeği ayıralım. Buradaki yuvalığı da hatta bu kuşların kafesine takalım. Bunlar büyük ihtimal eş olurlar. <laughs> Bu nasıl bir hareket ya? Japones'le bu dişimiz çiftleşirse nasıl bir yavru alırız merak ediyorum. Tahminleri olan varsa da arkadaşlar yorumlarda belirtsin. Çok fazla böyle dillendirmeyi sevmiyorum. Video başında da işte kanalımıza abone olun, yorum bırakın, videomuzu beğenin diye. Fakat bunları da bazen dillendirmek gerekiyor arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum yaparsanız gerçekten sevinirim arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. Bunların bizlere gerçekten çok faydası bulunuyor.
Ee, şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Dediğim gibi e, Japones erkeğimizle Jumbo D F dişimiz yan yana kalsınlar birkaç gün. Bunlar zaten yan yana kalsınlar. Bunlar güzel anlaştılar. Erkeğimizi ayıracağım. Bu dişi tek kalsın, erkek de tek kalsın. Çünkü ben gözlemlemediğim süreç içerisinde büyük bir kavgaları olursa e, birbirlerine zarar verebilirler. O yüzden şu anki tepkilere bakarsak da dişi pek rahat durmayacak gibi görünüyor. Dişiden ayırırız onu. Oo, bunlar, bunlar işi büyüttüler ya. Baksana iki dakikada birbirlerinin tüylerini kaşıyorlar, yem veriyorlar birbirlerine. Yavru gelir bunlardan büyük ihtimal. Bunlardan yavru gelsin arkadaşlar. Hadi bunu da söyleyelim. Bunlardan yavru gelsin. Bir tane yavrumuzu da Adana içinde eğer ki gerçekten e, çünkü şehir dışına gönderimler biraz masraflı arkadaşlar. Ben şimdi e, şehir dışına gönderim yapsak zaten sırf e, elli T L altmış T L yol parası gidiyor. Ayrıyeten bunun masrafı oluyor. Yani Adana içerisinde olan arkadaşlara e, denk gelirsek hani çekiliş yaparız onlar içerisinde de. Bir tane hediye edebiliriz. İlerleyen zamanlarda bakalım, görelim. Bu arada Adana'dan bizi izleyenler varsa arkadaşlar yorumlarda da belirsinler. Ee, birçok arkadaşımızı da zaten isimlerini biliyorum. Aşina olduk, tanıyoruz. Ee, fakat bizleri izleyen, yorum yapmayan arkadaşlar da oluyor. Onlar da kendilerini tanısınlar, tanışalım. Adana içinde de dediğim gibi bir kardeşimize bu muhabbet kuşu yavrularından gelirse bunlardan bir tane hediye ederiz. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.